Buyurun, afiyet olsun. Ne o aslanım? Sığamadın gene eve.
Duramadım. Biraz yürüyeyim dedim. Ayaklarım buraya getirdi.
Gel otur. Oğlum bir servis daha.
Tamam abi. Kemal, yok bir şey getirme, ben aç değilim.
Nasılsın?
İstifa ettim baba.
Hayırlısı diyelim. Ne diyebilirim ki? Bence iyi yapmadın.
Dayanamıyorum baba. Fatma Nur'u görüyorum. Gördüğüme ben bile inanmıyorum. Ahmet'le güle oynuyor. Ne oldu ki bu kıza, aklım almıyor bir türlü.
Kim bilir. Ama ben yanlış yaptın deyince bunu demek istemedim.
Neyi demek istedin?
Türkan Hanım ne dedi ben istifa ediyorum deyince?
Bizi zor durumda bırakırsın dedi.
Gördün mü ya?
Yani ya yerime birini bulana kadar bekleyeyim dedim. Daha ne yapayım?
Oldu mu peki öyle söyleyince?
Sağ ol.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hayırlı olsun.
Hoşça kalın.
İyi geceler. İyi geceler.
O kadın zor günlerinde senin yanında durdu. Sana destek oldu. Peki bu yaptığın haksızlık değil mi be evlat?
Doğru söylüyorsun da baba. Ama
Bak Kadir, sen ne dersen de bugün sana bir şey olsa Şükran'ın anası o.
iyi de ben ondan böyle bir şey beklemedim ki.
Sen beklemiyorsun da devlet bekliyor. Kime ne anlatabilirsin? Ne diyeceksin? He? Hem öyle pilavdan dönecek birine de benzemiyor zaten.
Peki ben ne olacağım baba? Fatma Nur böyle karşımdayken. Anlamıyorsun. Onu görünce ruhum bedenimden çıkacak sanki. Kulağımda bir uğultu.
Canım acıyor baba. Canım acıyor. Hem zaten böyle kime faydam olur ki? Kime ne faydam olur?